Sayın Becan, Kısa Kısa Siyaset programına hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Ankara'dan ayağınızın tozuyla geldiniz bize röportaj vermek için. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, sağ olun. Rica ederim. Biz de teşekkür ediyoruz.
O zaman ilk yasama yılınız nasıl geçti? İlk şundan bahsedelim.
Valla ilk yasama yılımız tabii yoğun geçti. Bizim de ilk vekilliğimiz olduğu için bir şeyleri de orada orası nasıl gidiyor, nasıl işler dönüyor onu öğrenmeye çalıştık.
Hı hı.
Ama kendi adıma boş durmadım. Yalova'nın her türlü sorununu, genel siyaset anlamında fikirlerimi çıkıp çıkıp zaman buldukça da konuşarak dillendirdim. Hep şunu söylüyorum, Yalova Türkiye'nin en ufak illerinden biri. Ama sesi yüksek çıkan bir il. O anlamda Yalova'nın sorunlarını seslendirmediğiniz zaman Ankara'dan Yalova çok önemli değil. Ufak bir il. Ama bizim için Yalova çok önemli. Onun için gücümüz yettiği kadar Yalova'nın dertlerini, Yalova'da yaşayan insanlarımızın, halkımızın sıkıntılarını orada dile getirmekle görevlendirildik. Onun için oy aldık. Ben de o anlamda elimden geleni yapıyorum. Tabii çok sıkı bir mücadele var orada. Şöyle bir mücadele var. Bizim tabii biz ticaretten gelmeyiz. Ticaret sanayi odalarını yıllarca yönettik. Her türlü partiden, her türlü siyasi görüşten arkadaşları bir araya tutarak yönetmeyi becerdik. İşin zorunu yaptık ama siyaset tarafı öyle değil. Bile bile bu bütün partiler için söylüyorum. Şu beyazsa öbür taraf siyah diyor. Orası siyahsa orası beyaz diyor. Yani doğru bir noktada bütün partiler evet bu doğrudur, Türkiye için yararlıdır demiyor. Benim en çok üzüldüğüm noktalardan biri de bu.
Aslında tam da şöyle bir sorum olacak. Yıllardır ticaretle ilgilendiniz zaten. Yani mutlaka bir ortak noktada buluşmanız gerekiyor ticarette.
Tabii.
Siyasetle ticaret arasındaki farkı orada buram buram yaşadığınızda bir yerde bir mantık çıkmazına denk geldiniz mi? Ne yapacağınızı şaşırdınız mı?
Tabii ki şaşırıyorsun, işte onu anlatmaya çalışıyorum.
Aynen.
Bizim için doğru olan bu, bir bakıyorsun karşı parti hayır diyor veya karşı parti bir şey diyor, doğru biliyorum.
Hı hı.
E biz bu sefer diyoruz ki hayır. E bu doğru bir şey gelmiyor bana. Belki siyaset budur. Ben siyasi siyasetçi olarak konuşmuyorum şu anda. Ama doğrularda birleşmek gerektiğine inanıyorum. Bunu her seferinde her partinin vekili de fırsat buldukça konuşuyor. Yani doğrularda birleşmek lazım. Yoksa yazık bu halka, bakın geçim zorluğu içerisinde değil mi? Yani o şartları düzeltmek için doğru bir tane. Esasında çok zor şeyler değil. Esasında zor olan farklı partideki siyasilerin aynı noktada buluşabilmesini sağlamak. Bunu sağladığımız an her şeyi düzelteceğiz. Bizim sorunumuz burada.
Yalova küçük bir il dediniz, sesinizi çıkarmaya çalışıyordunuz dediniz. Diğer milletvekilleriyle mecliste görüşüyor musunuz?
Tabii tabii oldukça sık görüşüyoruz. Bazen Yalova'nın işte bir sorunu oluyor, bana geliyor, ben onlara gidiyorum. O vekillerimize beraber çözüyoruz. Orada bir sorunumuz yok, sağ olsun iki vekilimizle beraber.
Ben onlarınkini, onlar benimkini yaparak birlikte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Ama şöyle dışarıdan bakıldığında şimdi medyada denetmen güç olduğu için yasama yürütme yargı, dördüncü güç de medya derler ve denetlerler. Şöyle bir e, resim var yani şöyle bir tablo var. Siz sesinizi çok çıkartıyorsunuz ama diğer vekilleriniz sizin kadar çıkarmıyorlar sesi.
Şimdi orada
Bunu kendi arasında kuliste konuşuyor musunuz?
şimdi orada şöyle bir sorun var.
Siyaset mi diye işin içine?
Şöyle bir sorun var. Sorun da demeyeyim de AK Parti iktidar partisi. İktidar partisinin vekilleri muhalefet olmadığı için çok fazla söz almıyorlar. Daha çok konuşanlar muhalefet vekilleri. Muhalefet partilerinin vekilleri. Onun için de onlar söz almadığı için sesi çıkmıyor gibi görünüyor. Öyle değil esasında. Onlar ancak belli konularda grup başkanları konuşuyor. Bir de onların sayısı fazla. Bu iş durmadan her söz istediğinizde alamıyorsunuz ki sırayla. E bizim sayımız belli. Bizden küçük partilerin sayıları belli. Hele en ufak partiler neredeyse günde beş kere konuşuyor. Çünkü konuşacak vekili yok. Onlarda da fazla olunca sıra nadir geliyor. Ondan dolayı. Yoksa onlar da
Sıra nadir geliyor derken o zaman altı yüz tane milletvekili var mecliste ve sadece el indirip el kaldırıyorlar. Ne oluyor yani?
el kaldırarak, el kaldırarak değil, orada meclis başkanına yazılı olarak müracaat ediyorsunuz.
T B M D'den beklentinizi karşıladı mı?
Yoksa her el kaldırana söz vermez zamanı yok.
Çünkü dışarıdan öyle görünüyor, vatandaş öyle algılıyor.
Ancak bir dakikalık konuşmalarımız var. Onları da işte ekrandan hızlı bir şekilde girip de altı yüz kişinin arasından sıyrılabilirseniz günde yirmi kişi konuşma hakkı var. Biz de orada mücadele veriyoruz tabii. Girelim, alabilelim de alabildiğimiz kadar da alıyoruz.
Aslında
Uğraşırsan, uğraşırsanız size söz veriyorlar, konuşuyorsunuz.
güzel o zaman.
Yeter ki isteyin.
Yeter ki isteyeyim. Yalova'nın kronik sorunları var biliyorsunuz ki bu kronik sorunlarını en çok mecliste dile getiren sizlersiniz.
Evet.
Öncelikli olarak ben hastaneye değinmek istiyorum. Eski devlet hastanesi ve şu anda araştırma ve sözlü araştırma ve eğitim hastanesi olan hastanenin durumu.
Hı hı.
Ee, dönem yani istinat duvarı yol çöktüğünde istinat duvarı işte öne doğru gelmeye başladı ki hastanenin her tarafı zaten sorunlu.
Hı hı.
Jeoloji mühendisi Cangir de zaten bas bas bağırıyor bunu.
Hı hı.
Ama yetkililer tam manasıyla bir iyileştirme gerçekleştiremediler. Hastaneyle ilgili siz dava açacağınızı söylemiştiniz açıklamalarda. Dava açtınız mı?
Dava açmadık. Daha sonra Sayın Valimiz de ilgilendi orayla. Başka bir müteahhit grubuna vererek oranın şu anda yapıldığını biliyorum. Fakat oranın tabii baştan gelen hatası şu, belki biliyorsunuz. Hastane inşaatı yapılırken hastaneden çıkan hafriyat direkt oraya döküldü.
Evet.
O dökülen hafriyat da daha sonra düzeltildi, yol yapıldı. Böyle bir şey olmaz. Tabii bunun hastane inşaatıyla da ilgisi yok tabii. O yolu yapanla ilgisi var. Ben inşaat mühendisiyim, mesleğim o. Bir yolu yapacağınız zaman bir kere zemin iyileştirmesi yaparsınız. Daha sonra zemin iyileştirmesi bittikten sonra da yine demir kullanarak betonlu yol yapılır. Toprak dökülür mü o zamanla kayar gider. Onu valiliğimiz yaptırıyor, onarıyor. İnşallah eskisi gibi olmaz. Ya hastane konusuna gelince biliyorsunuz hala afilasyon imzası, imzası bitmedi.
Bu ne demek? Çoğu kişi söyleye söyleye artık bunu ezberledi ama yine tekrarlayacağım. Şu anki bakan değil ama eski bakana ben iki kere gittim. Rica ettim. Bütçeden sonra imzalayacağını söyledi. Bütçe geçeli neredeyse altı ay oldu. Bu imzalanmadığı sürece o hastanede çalışan doktorlar, profesörler hepsi üniversite bütçesinden maaşını alıyor. Üniversite bütçesinden aldığı zaman o profesörün, örnek veriyorum İstanbul'da Cerrahpaşa'da çalışıyor olsa, afaki konuşuyorum tabii, iki yüz bin lira bir maaşı varsa burada yüz bin lira alıyor o zaman. E kaç ay bekler? Yarın imzalanacak, öbür gün imzalanacak, beklemiyor, gidiyor. Bu sefer de hastanemizde tabii ki bazı doktorlarımız var ama istediğimiz şekilde doktor yok. Ancak o imzalandıktan sonra o doktor açığı kapanacak. İşte bugün yarın, bugün yarın derken bugünlere geldik derken Sağlık Bakanımız değişti. Şimdi yeni bakanımıza da mutlaka yeni yasama döneminde ben tekrar gideceğim. Onun arkasını bırakmıyorum tabii. O Yalova için çok önemli. Hala Yalova'da ciddi hastalığı olan oraya buraya gidiyor. O zaman bu hastaneyi niye yaptık? Değil mi? Dünyanın parası harcandı. Bunun yanında geçen gün mecliste de yine seslendirdim. Eski hastane var Çiftlikköy'de, boşaltıldı, atıl duruyor. Bence orayı tekrar eski haline getirip Çiftlikköy'e ayrı bir hastane zaten lazım. Yani bir tek burada afilyasyon imzası atılsa bile bu hastane artık Yalova'yı veya çevre illerden geliyorlar. Onların ihtiyacını karşılayamıyor. Millet randevu almakta zorlanıyor. Onun için Çiftlikköy'ünde yine eski hastane olarak hizmete açılmasını istiyoruz. Bu da bir ihtiyaç.
Peki bununla ilgili bir hani geri dönüş var mı, olumlu olumsuz? Çünkü kurum müdürleri konuştuğunda sağlamlaştırma yapılıp diş hastanesine çevrileceği söyleniyordu. Böyle bir ibare geçti. Sonra Sayın Valimiz yıkılırsa işte yeni bir hastane yapılacağından bahsetti. Daha sonra da işte şu anda gidip baktığımızda gerçekten atıl durumda iki tane bekçi ya var ya yok görüyoruz.
Vallahi şimdi şöyle söyleyeyim. Herkes bir şey söylüyor da bir kere tasarruf tedbirleri diye bir şey çıkardılar biliyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Bu tasarruf tedbirleri kapsamında bir inşaatın yüzde yetmiş beşinden fazlası yapıldıysa devam ediyor. Şimdi böyle bir şart varken orayı yıkıp yeniden yapılabilir mi? Mümkün değil böyle bir şey. Onun için orası eğer depremle ilgili bir ne bileyim sıkıntı var ise güçlendirilip bir an önce hizmete açmak en kolay yol.
Çünkü Yalovalı vatandaşlar da yeni hastaneye gitme konusunda gerçekten çok zorluk yaşıyorlar ve eski devlet hastanelerine çok büyük özlem duyduklarını da belirtiyorlar.
Tabii tabii. Orası daha kolaydı. Bunun mutlaka o şekilde bence düzenlenmesi lazım diye düşünüyorum. Bunu zaten tahmin ediyorum bu cuma günü biz Ticaret Odası'nda üç vekilimiz, İl Genel Meclisi Başkanımız, Ticaret Odası Başkanımız, böyle bir Yalova'ya yön verenler diyeyim. Kısa bir toplantı yapacağız Yalova'nın genel sorunlarıyla ilgili. Cuma günü onu düzenliyoruz.
Hı hı.
Bu cuma orada toplantı yapacağız. Bu konuda oraya gündeme gelir diye düşünüyorum.
Gündeme gelecek konulardan bir tanesi de o zaman meşhur termaldeki otelimiz. Hani var olan ve atıl bırakılan yürüyen köşk mesela şu anda gerçekten bakımsız durumda ve bunu da çok fazla dile getiriyoruz.
Hı.
Yalova'nın çınarlarına sahip çıkılmıyor şu anda.
Evet.
Hani bununla ilgili bir çalışmanız olacak mı?
Şimdi Yalova'nın çınarları ve termalle ilgili çalışmamız zaten var. Oradaki oteli de yine mecliste ben dile getirmiştim. Yine uğraşacağım. Çünkü oradaki otel, belki tabii sizler bilmezsiniz, çok çok yıllar önce hafta sonu orada yer bulamazdınız. Doluydu. Hem de canlı müzikler vardı.
Evet, bahsediyorlardı.
Çok güzeldi. Sonra ne oldu? Bitti, kapandı. Yine yıllar geçti. Bomboş duruyor, çürüyor o bina. Yok dediler Sağlık Bakanlığı'na bağlı, yok Tarım Bakanlığı'na. İnşallah onu da bir yoluna koyacağız. Mutlaka özelleştirilip marka bir otele verilebilir. Nasıl Limak kuruldu, termali termal yaptı Limak.
Hı hı. Hı hı.
Öyle bir marka otelle oranın canlanması lazım. Bugüne kadar niye beklemiştir? Akıl mantık alır gibi değil tabii.
Peki yürüyen köşkün durumu şu anda ne olacak? Kime bağlı oranın bakımı? Bir Yalova Belediyesi diyorlar, bir de Turizm Kültür Bakanlığı diyorlar.
Şimdi şöyle, daha dün akşam belediye başkanımız Mehmet'le beraberdim.
Bununla ilgili bilginiz var mı?
Aynı soruyu ona da sordum. Ee, tabii direkt belediye ben bir başlayayım şunu onarayım diyemiyor.
Hı hı.
Oranın Turizm Bakanlığı'na bağlı biliyorsunuz, izin almadan çivi bile çakamıyorsunuz. Ondan uğraşıyorlar. Projeleri de hazır.
Hı hı.
İnşallah o izinlerini alınca en yakın zamanda bence şu anda ilk yapması gereken projelerden biri belediyenin, ki masasının önünde de ilk projesi de bu.
Hı hı.
Bir an önce orayı düzelteceğiz. Hatta orada bu Seren Asker'in programları var ya, pazar günü geliyor. Onlarla da konuştuk. O onarımı bekliyoruz. Bittiği an orada Yalova'nın tanıtımı ile ilgili güzel bir program yapacağız.
O zaman tam da belediyelerden bahsetmişken tasarruf tedbirleri biliyorsunuz ki biz basın olmak dahil üzere hepimizin belini büktü.
E, e.
Tasarruf tedbirlerine dair yumuşatma geleceği söyleniyor.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Tasarruf tedbirleriyle ilgili bir kere en büyük darbeyi basın aldı biliyorsunuz. Ve bu konuda da ben bir iki kere görüştüm.
Evet. Evet.
Hatta benden sonra iki üç yine C H P'li vekilimiz mecliste yine dillendirdi bunu. Yani tasarruf tabii ki doğru bir şey. Bugün hepimiz evimizde ne bileyim işte kullanmadığınız odanın elektriğini kapatırsınız. Tasarruf budur.
Hı hı.
Kapattığınız zaman kimseye bir zararı yok. Bunun paranın olup olmamasıyla da ilgisi yok. Tasarrufu hep yapmak lazım. Fakat tasarruf tedbirleri nasıl alındı? üç yıllığına alındı. Yani üç yıl sonra seçim olduğunda tasarrufu kaldıracağız biz. Bu bu demek. Artı tasarruf tedbiri alırken çerçevesini çıkarmanız lazım. Şimdi basından söz, söz konusu olursa siz basına bir tasarruf tedbiri getirdiğiniz zaman kimseye bir faydası yok, zararı var. Ben yaptığım işi iyi ya da kötü hangi kanalla anlatacağım?
Bir kere beni kilitliyorsun. Artı bir sürü basın çalışanı var. Eminim şu anda beş kişi çalışan üçe indirmiştir. Bir kere istihdama zararı var. Çünkü basının kolunu kanadını kırdınız. Basının başka bir geliri yok ki. Şimdi tasarruf tedbiri aldığınız zaman bir yerlere zarar vermiyorsanız yapın. Mesela diyebilirsiniz on tane kurum var. İşte beşi birleşsin, on araba varsa beşe indirin. Kime lazımsa o kullansın. O faaliyeti engeller mi? Engellemez. Tasarruf budur. Ama kalkıp da sen oraya reklam faturası kesme, ilan kesme. E nasıl yaşayacaksın? Şimdi bunu da hep dillendirdik. İnşallah orada bir değişiklik olacak. Daha tam netleşmedi. Başka yerleri de etkiliyor. Mesela kamu kurumlarında, üniversitelerde, şurada burada hastanede servisi kaldırdı. E nasıl gidecek o öğrenciler, çalışanlar her gün? Şimdi bu olmaz yani.
Evet.
Bu, bazen bir kanun çıkıyor, uygulanabilirliği ya da uygulandığı zaman nerelere gideceğini incelemiyorlar.
Hı hı.
Kanun çıktıktan sonra bakıyorlar, aa bu yanlışmış, bu doğruymuş. Ondan sonra düzeliyor. Hata, tabii hata, hata burada.
Vatandaştan gelen tepkiye göre mi biraz şey yapıyorlar?
İnşallah onun üstünde duracağız.
O zaman biraz şeye gelmek istiyorum ben. Şimdi biz Ardikurt'ta geçen gün esnaf buluşmalarına gittiğimizde plajlara dair bir, hani diyor ki plajlar vatandaşındır, halkındır.
Hı hı.
Kesinlikle oraya bir tane şezlong bile koyamazsın müessese olarak dendi. Şimdi biliyorsunuz Çınarcık biraz karıştı. Bazı işte tesislerin şezlongları falan kaldırılmaya çalışıldı. Bir de bizim millet bahçemiz var. Yasal olmayan millet bahçesi diye geçiyor. O hala dava durumunda. Bu konuyla bağlantılı olarak takipte bulunuyor musunuz?
Vallahi şöyle söyleyeyim.
Düşünceniz nedir?
Şöyle söyleyeyim. Millet Bahçesi'nden başlayayım. Şimdi Millet Bahçesi'nin ta Yalova'da yapılmaya, yapılmasıyla ilgili karar alındığı günden beri karşıyım ben.
Hı hı.
Niye karşıyım? Şimdi bir İstanbul, bir Ankara, evet insanlar beton blokları arasında boğulur vaziyette. Bir tane değil belki on tane yapılsın. İhtiyaç var. Ama şimdi Yalova gibi yerlere baktığımız zaman Yalova zaten yüzde yetmişi tarım orman. Veya şuradan arabanıza, minibüse bindiğiniz zaman on dakikada termaldesiniz. Millet Bahçesi'nin kralı orada hazır. Şimdi kalkıp da orayı Millet Bahçesi yapıp dünyanın parasını harcayıp gereksiz bir masraf ve gereksiz bir yatırım ve hala da zaten olamadı, yarım kaldı.
Evet, otlar üstünde şu an.
Bunlar yanlış. Bunların hesabını sormak lazım. Buna kim karar veriyor? Hangi fizibiliteyle? Buna ihtiyaç mı vardı? Bir şeye ihtiyaç varsa yapılır. Yoksa yapılmaz ki. Millet Bahçesi'nin durumu o. Bir şey daha sordunuz, neydi? Ha, Çınarcık.
Çınarcık'taki plajların durumu.
Şimdi orayı biliyorum. Geçen gün hatta bizzat gittim. Oradaki tesis sahipleriyle oturdum, konuştum. Şimdi bu tabii Türkiye için alınan bir karar. Bir tek Yalova için değil.
Hı hı.
Biliyorsunuz özellikle güneyde denize girmeniz için ciddi paralar veriyorsunuz şezlong'a.
Kesinlikle.
Girme daha iyi.
Halka açık bir yer kalmamış ama buradaki olay farklı. Şimdi burada şunu yapabilirler. Tesis sahibiyle de görüştüm. O deniz tarafı değil de hani otopark olarak kullandığı yerlere sezon sonunda buradaki tesis, kurduğunuz tesisleri, o restoran kısımlarını kara tarafına alın. Kumsalın tamamını şezlong haline getirin dediğiniz zaman tesis sahipleri buna karşı çıkmıyor. Zaten on yıllık kontratları var. dört yılı mı ne kalmış? Yani adamlar on yıl çalışacağım diye ciddi masraf yapmışlar. Bu işler sezonluk işler. Şimdi ticareti bilmeyen bunlardan anlamaz. Burada diğer güney tarafları gibi sezonumuz uzun da değil ki. iki ay. O da hava güzel olursa. Şimdi iki aylık e, sezonda para kazanacak. Dünyanın yatırımını yapmışlar. Öyle dışarıdan göründüğü gibi kolay değil o işler. Adamları zor durumda bırakmanın bir alemi yok. Orada yapılacak tek şey sezon sonunda dediğim gibi tesislerinizin yerini kara tarafına alın. Bir dahaki dönemde kumsalın tamamını işte şezlonglara ayırın, hizmetinize devam edin demek lazım. Bunun bir tek oradaki tesis sahiplerine değil Yalova'ya faydası var. Bugün oraya bakın, Kocaeli, İstanbul orada.
Evet.
Ekonominin bu kadar berbat duruma girdiği bir yerde İstanbul'da biz arka bahçesiyiz. İstanbul'da artık güneye, Bodrum'a bilmem nereye giden sayısı o kadar az ki Bodrum boş.
Evet.
Pahalı. En ucuz gelip günü birlikte olsa tatil yapacağı yerlerden biri Çınarcık. E bunun önünü kesmenin bir anlamı var mı? Yalova'nın ekonomisine zarar, Çınarcık'a zarar. Ki de yapılan da bir şey yok orada yani. Söyleyeceksiniz, tesisi oraya alacak. İnsanları bilmiyorum, ters duruma düşürmenin bir anlamı yok.
Çınarcık'ı oteller açısından bir cazibe merkezi haline getiremiyor muyuz? Yani Çınarcık'ın çok fazla yatak, yatak kapasitesi yok bildiğim kadarıyla.
Çınarcık'ta evet çok fazla yatak kapasitesi yok. Hatta o kumsalda bir tane butik otel açılmış, gayet güzel. İşte bu gibi tesislerin önünü açarsanız onlar da yapılır. Oraya da turizm akar ama onu niye yaptım? Burayı yıkıyoruz. Yok kumsalı boşalt dediğin zaman nasıl olacak yani?
Evet.
Halka da hizmet lazım. Şimdi orayı tamamen boşalttığını düşün. Sen orada denize girebilir misin? Şezlong yok, duş yok, bir şey yok. Nasıl yapacaksın yani?
Altyapısı olmadan.
Ha, halka da açık bir yer yapılabilir. Alsın şemsiyesini kendi gelsin, tamamını kapatma. Yani bunlar çözülmesi, çözülebilir şeyler. Konuşmak lazım. Yoksa kağıt üstünde karar aldım, yık, boşalt, geç. Bu çözüm değil yani.
Bodrum dediniz. Bodrum'da mesela Bodrum örneği verdiğiniz için oradan gidiyorum. Bodrum'da belediye belli noktalara kendi halk plajlarını kurmuş.
Tabii tabii.
Yani kendi çay bahçelerini özellikle arttırmış. Hani bu tür çalışmalara önem verdiler.
Şimdi, şimdi Bodrum'un Bodrum'un şöyle adını da çıkardılar. Bodrum'da evet çok pahalı yerler de var. Fakat halkın gideceği yer de var. Ne bileyim daha düşük fiyatta gideceği yer de var. Seç git. Belli yerler zaten bana gelme diyor. Gitme oraya.
Ama işte o kötü reklam insanları nereye itti? Sanki Bodrum'un her yeri pahalıymış gibi hadi Yunanistan'a doğru yollandık. Bu kendi kendimizi işte batırmanın yolları. Kötü reklam.
O zaman dedik ki tarım dedik, orman dedik, büyük yer kaplıyor dedik Yalova'da. O S B'ler kuruluyor biliyorsunuz çiftliklere.
Hı hı.
Ama maalesef ki şöyle bir sıkıntımız da var. Yalova'nın çok büyük bir su sıkıntısı var şu an.
Var.
Aynen, su sıkıntısı var ve altyapı sıkıntısı var. Bu konuyla bağlantılı olarak O S B'lerin e, şu anda Yalova'nın hazır olduğunu düşünüyor musunuz?
Şu anda Yalovalar, Yalova, Yalova şu anda O S B'lere hazır mı?
Tarım arazilerine kurulacak çünkü diye söylentiler var.
Değil. Burada belediyelere çok büyük iş düşüyor.
Hı hı.
Çok ciddi planlama yapmaları lazım. Su konusuna gelince bir tane biliyorsunuz barajımız var.
Evet.
Allah'tan ki var. Şu ana kadar biz su sorunu kolay kolay çekmedik. Hatta yıllar önce İstanbul'da su sorunu olduğu zaman biz buradan tankerle denizden oraya su gönderiyorduk. Ama şimdi Yalova'nın nüfusu arttı. Yalova Türkiye'de nüfusu en çok artan dördüncü il. Şimdi bunları göz önüne alarak bir baraj projesi de var e, gündemde. O da O S B tarafında inşallah yapılacak. Zaten O S B'lerin tamamı bittiği zaman orada esas su ihtiyacı var. Onların hazırlığı yapılıyor ama sudan öteye oraya gelecek bir sürü çalışan fabrikadaki personeller, işçiler, bunların konut sorunları var. Onun için oraya yakın belediyelerin şu anda en büyük sorunu hazırlaması lazım, planlamalarını yapması lazım, konut sorununu, konut ihtiyacına hazırlıklı olması lazım.
Hı hı.
Şurada en fazla tahmin ediyorum iki üç yıl sonra orada ciddi sayıda artık fabrika, benim bildiğim kırk beş tane fabrikanın biz temelini atmıştık. Şu an biten vardır, devam eden vardır. iki üç yıl sonra orada o kırk elli fabrika zaten başlayacak çalışmaya. Ha, bunların faydaları da var, eksileri de var. Onda dediğim gibi çalışanların oturacağı konut ihtiyacı var, artı sosyal ihtiyaçları var, artı orada kamyon tır trafiği yoğun olacak. Karayollarının veya bizim iç yollarımızın onlara göre düzenlenmesi lazım. Yani burada en büyük ağırlık belediyelerde. Belediyeler bunu öngörerek iki üç yıl sonra başına neler geleceğini iyi planlaması lazım. Ha, bunları yaparsak Yalova bir Yalova olur. O da bir gerçek, faydası olur.
doksan dokuz döneminde Yakup Koçal belediye başkanlığı seçildiğinde Yalova Kongresi yapıyor. Ondan sonra çok büyük bir depremle karşılaşıyor.
Evet.
İkinci bir Yalova Kongresi'nin olması gerektiği söyleniyor. İşte konuştuğumuzda insanlarla. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Zaten Y K S O ile birlikte bir araya geliyorsunuz.
İkinci bir kongre zaten gündemde var.
Hı hı.
Ticaret Odası'nın gündeminde var.
Hı hı.
Benim zamanımda da başladıydı. Tahmin ediyorum kısa zamanda o yapılacak. Yapılması da gerekiyor. Çünkü hep biz tartışırız. Yalova işte turizm kentimiz, sanayi kenti. Artık bunu tartışmaya gerek yok.
Hı hı.
Yalova hiçbir şeyin kenti değil. Yalova'da hepsi var. Karma.
Ha, şurada Çiftlikköy'e kadar işte sanayi oluşmuş. Artık onu değiştiremeyiz. Orası sanayi şehri. Ama Çiftlikköy'den Armutlu'ya kadar Yalova bir turizm ve eğitim kenti. Turizm konusunda işte demin konuşuyoruz. Çınarcık'ta otel yok. Termal şimdi mahkemesi devam ediyordu, bitti. Turizm Bakanlığı'na geçti. Termaldeki bazı araziler. İşte şimdi tahmin ediyorum yakın zamanda ihaleye açılıp belki de marka oteller birkaç tane daha gelecek termale. Yani ne kadar yatırım yaparsanız, ne kadar turizmle ilgili tesis olursa buraya da gelenin sayısı artar. Ha bir tek bitiyor mu turizmle? Hayır. Yalova esasında çok güzel bir kültür şehri. Hep söylüyorum, Yalova çiçeğiyle meşhur. Bir çiçek festivali olması lazım. iki üç senedir hep işte virüs oluyor, bir şey oluyor, bir şeyler çıkıyor engel. Tahmin ediyorum en, en yakın zamanda da bu yapılacak. Bu çalış bu, bu çalışmalar sürüyor.
iki bin yirmi beş tarihi verilmişti.
Kültür turizmini geliştirmek lazım ki sen içindesin. İşte üç tane folklor kulübümüz var. Çok da başarılılar, iyi ki varlar. Yani Yalova'ya dışarıdan, dünyanın her yerinden insanlar geliyor gidiyor. İşte bunları geliştirmek lazım. Festivalleri geliştirmek lazım. Artı hep söylediğim bir şey var. İnşallah ona özel uğraşacağım. Nerede olur bilmiyorum. Çiftlikköy'de mi olur? Bir özel üniversite Yalova'ya gerekli. Bir tek devlet üniversitesi yetmiyor. Bir tane özel vakıf üniversitesi bir yerde yaptırabilirsek Yalova'yı o üniversitede biraz ayağa kaldırır.
Üniversiteler ne ister? Üniversiteler kültür ister, sanat ister. Kültür ve sanat yönünde Yalova şu an çok zayıf konumda.
Tabii tabii işte hepsi beraber. Bir komple.
Bununla ilgili atılımlarınız olacak mı? İstanbul'dan gelen biri olarak söylüyorum. Ben burada çok kültürsüz ve sanatsız kaldım aslında biraz baktığımda.
Ya
Ne konserler geliyor ne bir şeyler geliyor.
ya tabii ki yani burada okuyan üniversite öğrencileri ya da okuyanları boş verin. Kendi çocuklarımız gelmiyor. İstanbul'da okuyor benim de kızım. Onlar gelmiyor. Gelse ne yapacak? Sıkılıyor. Dediğiniz gibi konser yok, tiyatro yok. Gideceği yer çok sayılı. Üç oda bir salonuz. Onun için üniversiteye gelen gençleri de burada mutlu hissettirmek için mutlaka bir şeyler yapmak lazım. Bunu herkes biliyor ama habire konuşuyoruz. Konuşmada kalıyor. Yani onun için Yalova'yı böyle, Yalova esasında kültür ve festival şehri olsa İstanbul'a bile gitmezler. İstanbul zor şehir.
Evet.
Yani ona uğraşmak lazım. İnşallah hep beraber yapacağız.
Yalova'da bir de şöyle bir şey gözlemledim ben. Yalova'da herkes Yalova'yı çok seviyor ama herkes birbirinin eteğine basıyor. Bu biraz özel bir soru aslında. Yıllardan beri Yalova'da ticaret yapmış biri olarak soruyorum size.
Ya bu şöyle bir şey. Bu hep söylüyorum, Yalova'nın değil, küçük yerlerin kronik sorunudur bu. Siz işiniz iyiyse bir grup iflas edesiniz diye içinden dua eder ne karı varsa. Veya siyaseten bir yere geldiyseniz sizi gömmek için uğraşırlar. Bu küçük yerlerin hepsinde olan şeylerdir. Yani adının ne diyeyim, çekememezlik mi diyeyim, aslında çok yanlış bir şey. Halbuki burada ne derler? Bu gemide hepimiz beraber, değil mi? Beraberiz. Yalova'yı yükseltirsem senin işin artar. Senin işin artarsa benim işim artar. Birbirimize o kadar bağlıyız ki. Benim işim iyi olmasa ben sizden çalışamam ki. Böyle düşünmek lazım. Ama İnşallah o kıt düşünceden kurtuluruz. Yalova'da biraz fazla o.
İnsanlar birbirleriyle uğraşıyor. Maalesef.
Son sözlerinizi alabilir miyiz?
Ya son sözüm şu, işte seçimlerden sonra tabii biraz belediyelerden bahsedeyim ben size. Siz sormadınız ama on dört belediyenin sekizini alarak gerçekten bir başarı elde ettik. Yani ben bunu Sayın Özgür Özel'le de görüştüm. Türkiye birleşse dedim, dokuzuncuyu alamazdık. Sınırı oydu bizim. E şimdi tabii sekiz belediye başkanıyla senkronize çalışmamız gerekiyor. Şimdi daha yeni yeni kadrolarını oturtuyorlar. İşte ben yaz sonuna kadar bir süre tanıdım. Herkesten de bunu rica ediyorum zaten. Şimdi yaz sonundan sonra biz sekiz belediye başkanı neredeyse ayda bir, üç ayda bir ne kadar gerekliyse toplanarak bazı şeyleri beraber götürmemiz lazım. Yani Yalova'yı birlikte yönettiğimiz an, ortak akıllı kullandığımız an başarılı oluruz. Yoksa her belediye kafasına göre çalışırsa burada başarı çıkmaz. Hep bunu söylüyorum. İnşallah o şekilde çalışarak götüreceğiz. İyi de gidiyorlar. Bazı eksikler yok mu? Var. Tabii bunların çoğu ekonomik eksikler, parayla ilgili şeyler. İnşallah bunlar da çözülecek. Yani demin bir şey sordunuz ya, millet birbiriyle uğraşmasa Yalova'da da hiç, biz öyle çalışıyoruz mesela vekiller olarak. Gerçekten siyaset gözetmeksizin hangi partiliymiş, şuymuş, buymuş, Yalova'nın vekilleri olarak çalışmaya çalışıyorum ben. Öyle davrandığınız zaman Yalova'da çözülmeyecek bir şey yok ki. İşte trafikten bahsediyorsunuz. Esasında trafiği çözmek çok kolay. elli kere ben söylüyorum. Yalova'nın girişine, çıkışına birkaç tane otopark düzenlense, belli caddelerde de gerçekten otopark yasağı getirilse, şimdi bizim ana caddelerimiz paralı otopark olmuş ya da ücretsiz. Böyle bir şey var mı? Bugün İstanbul'da diyorsunuz değil mi yaşadım?
Evet, İspark.
Nişantaşı'nda istediğiniz yerde ya da ne bileyim Taksim'de arabanızı bırakıp alışverişe gidebiliyor musunuz?
Hayır.
Gidemiyorsunuz. Bu kadar basit. Yasaklayacaksın, park edemeyecek. Kaldı ki Yalova'da zaten bir uçtan bir uca on beş dakikada yürüyorsun ya. Herkes dükkanlarının arabasıyla geliyor. Yalova'nın böyle bir alışkanlığı var. Onun için ben tabii bence bence trafik otopark yasağı getireceksin, götürsün park yerine bıraksın.
Başkası park etmesin diye de duba koyuyoruz.
Ama işte ama işte
Otopark, otopark yasağı konan yerlerde de arabalar var. Çok haberini yaptım.
evet ama işte alışkanlık bu, başka bir şey değil. Burada katı olmak lazım. Ceza yazacaksın, otopark yasak, götür kendi evinin önünde dursun ya da otoparkta dursun. Hatta çok atıl yerlerde ben Mehmet'e de söyledim. Ücretsiz otopark yapmak lazım. Çünkü Yalova'da çok emekli var. Ben çok arabayı biliyorum. Ara sokakta duruyor. Belki aylarca adamın zaten mazot alacak parası yok. O araba orada duruyor. Ona deseniz ki ücretsiz, hem de güvenlik içinde şurada otoparkımız var, koyar. Zaten ayda bir kere ya biniyor ya binmiyor. Onlar bile temizlenir. Bugün yangın olsa ara sokaklara itfaiye giremiyor yani. Yani bu çok zor bir şey değil. Yıllardır ben her belediye başkanına söyledim.
Bu basit bir şey. Niye yapmazlar bilmiyorum. Yine aynı şeyi söylüyorum yani. Başka türlü trafik düzelmez ki.
Yılıyor musunuz bir yerden sonra? Siyaset bana insanın fıtratında varsa yapılacak bir şey gibi geliyor. Siyasete bulaştığınız için endişeli misiniz biraz?
Yo.
Bu neden siyaset mesela? Ben bunu anlamlandıramıyorum.
<laughs> Neden?
İnsanlara bunu soruyorum.
Neden?
Mesela belediye başkan adaylarına da sormuştum zamanında. Size de bir sorayım vekil olarak.
Ya şöyle, ben kendi tabii şahsi fikrimi söyleyeyim. Ben siyaset yapmak için siyasette olmadım.
Hı hı.
Ben üçüncü dönem Ticaret Odası Başkanlığı'nı kazanınca dört sene daha ticaret odasına devam edeceğim dedim. Böyle bir şey olursa o zaman da iktidar olacağız hayali vardı. Hiç olmazsa bir yaptırım gücümüz olur. Yalova'ya işte bir yatırımlar getiririz. Yalova'ya faydamız olur düşüncesiyle dört sene odada çalışacağıma dört sene burada çalışayım düşüncesiyle girdim. Yoksa siyaset yapayım, ben esasında insanları siyasi görüşlerinden dolayı hiç ayıran bir yapım olmadı. Hala da öyleyim.
Yani çünkü şöyle de bir şey var. Herhangi bir yatırıma ihtiyaç olsa direkt Y T S O'nun kapısını çalıyorlar. İlk olarak akla gelen.
E tabii yani bir Yalova'ya, Yalova'ya ne kadar yatırım yaptırırsak bizler o kadar mutlu oluyoruz.
Çünkü en büyük odalardan.
Orada birileri çalışıyor, işte biri iş arıyor, bir yere sokabilirsek mutlu oluyoruz. Yoksa bu yani siyaset dediğiniz ne ki?
Çok teşekkürler vekil.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun. Teşekkür ederim.